Çölde faylar yeniden kırılacak. Geldik epeyden beridir Suudi Arabistan denilen ülkeye. Bir öncekinin vefatı üzerine tahta çıkan kral veliahtını değiştirdi. Yeni veliaht kendi oğlu oldu. Bu değişim bölgeyi takip edenler için şaşırtıcı değil. Hatta beklenen bir gelişme. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi Tarih Bölümü Başkanı Zekeriya Kurşun da konunun ve coğrafyanın uzmanı akademisyenlerden biri olarak bu değişimi doğal bulanlardan. Kurşun, Orta Doğu ve Afrika Araştırmacıları Derneği ORDAF için dün yazdığı analizde Kral Selman bin Abdülaziz'in yaşı ve sağlık durumu nedeniyle Muhammed bin Selman'ın birinci veliaht olmasının beklenmedik bir hamle olmadığını belirtti. Kadın hakları ve modernleşme konusundaki adımlarının zaten oğlunun fikirleri olduğuna dikkat çeken Kurşun, bir yıldır yapılan idari kimi düzenlemelerin bu atamanın işaretleri olduğunu da vurguluyor. Soğuk Savaş ve Arap Baharı sonrası bir yönetim biçimi arayışıyla Yemen Savaşı'nın istenildiği gibi gitmemesi ve hatta beklendiği gibi bitmeyeceğinin ortaya çıkması, Katar'daki güçlü liderliğin karşısına genç ve hırslı bir liderle çıkılması, BAE etkisi gibi faktörleri de sıralayan akademisyen, yeni veliahtı İran'a karşı kin sahibi ve Müslüman kardeşlere de düşmanı olarak tanımlıyor. Bu tanımın doğal sonucu olarak da Tahran'a karşı Irak'da kapsayacak ve daha da sertleşecek bir dış politika ve Filistin'de Hamassız arayışlar, ABD ve İsrail'e büyük yakınlık, Katar'la gerilimin sürmesi, Türkiye ile bu başlıklarda ayrılığın artmasına vurgu yapılıyor. Bütün bu gelişmeler bizi yakından ilgilendiriyor. Özetle ve belli ki daha da fazla ilgilendirecek. Tam bu sırada Rusya, DAEŞ lideri Ebu Bekir el-Bağdadi'nin büyük ihtimalle öldüğünü açıklıyor. Aynı saatlerde Barzani ise bağımsızlık referandumuyla ilgili Fransız televizyonuna verdiği mülakatın arasına bölgedeki bir savaşın ölümcül sonuçları olacağı cümlesini sıkıştırıveriyor. Herkes an itibariyle yaklaşan bir şeye karşı pozisyon alıyor gibi. Acaba o şey yaklaşıyor mu gerçekten? Yoksa sadece izlere bakıp biz mi bir anlam yüklüyoruz? Orta Doğu denizinde geçici bir dalgalanma mı bu? Yoksa kumlar son gelen fırtınayla bugünkünden çok başka bir kule mi yapacak? Nihayetinden kumdan bir kule olmayacak mı? Ya da Katar krizi, Hamas'ın yeni manifestosu, Suudi tahtındaki değişimin başlangıcı, Birleşik Arap Emirlikleri'nin sahne alma çabaları derken yeni bir fay mı kırılacak bütün Orta Doğu'da? Bilmiyoruz. Bunca bilinmez ve değişken arasında yarın hangi tahtların el değiştireceğini, ansızın hangi sınırların tehlike altında kalacağını tahmin de çok güç.
Baksanıza, hiç hesapta yokken üstelik bir veliaht çıkabiliyor veya tersine bir planın parçası olarak veliaht yapılabiliyor. Kim bilir hangisi. Benim bildiğimse kediyle tilkinin macerasından fazlası değil. Hani beraber yürürlerken tilki anlatıp duruyormuş böbürlenerek. Avcı şuradan gelse şunu yaparım. Köpekler buradan çıksa şöyle davranırım. Arkadan bu sağdan öteki gelse bunu planlarım. Derken avcılar ve köpekleri bitmiş karşılarında. Kedi daha önce tilkiye benim tek numaram ağaca çıkmak dediği gibi ilk ağaca tırmanmış. Tilki onu mu yapsam, bu planımı uygulasam derken yakalanmış bile. Benim de bildiğim tek şey tıpkı kedi gibi ağaca tırmanmak. O ağaç devletim, ülkem, sınırlarım, milletim. Tarih boyunca olduğu gibi kendi sınırlarımızı korumak, içeride dirliği, birliği sağlamak, el alem ne yaparsa yapsın kendi işimizi görmek özetle. Yani demokrasi, eğitim, üretim ve kardeşlik çıtasını yükseltmek. Yoksa zaten ne kırılacak fay biter, ne bu dünyanın hele kaderimizde olan bu bölgenin derdi.